Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Kış aylarının en güzel yemeklerinden birisi olan karnıbahar graten yapacağız bugün. Karnabaharı sevmeyenler için çok güzel bir alternatif. Çocuklara da mutlaka yapıp karnabaharı bu şekilde yedirmeyi denemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli, çok güzel oluyor. Şimdi yapımına geçelim. Karnabahar gratenimizin malzemeleri: yedi yüz elli gram haşlanmış karnabaharımız var. Karnabaharlar çok eriyene kadar haşlamıyoruz arkadaşlar. Ee, haşlanırken de eve kötü koku salmaması için iki yemek kaşığı süt ilave ediyoruz. Daha sonra kalan suyunu süzüyoruz. iki tane yumurtamız var. Yarım çay kaşığı kabartma tozu, bir çay kaşığı tuzumuz var. bir su bardağı yoğurt, yarım su bardağı süt, bir buçuk yemek kaşığı un, iki üç yemek kaşığı da zeytinyağı kullanacağım ben. Arzunuza göre herhangi bir sıvı yağ kullanabilirsiniz. Öncelikle yoğurdumu koyuyorum. Üzerine unumu ilave ediyorum. Pürüzlendirmeden bir çırpıyorum ikisini. Daha sonra yumurtalarımı ilave ediyorum. Güzelce çırpıyorum. Kabartma tozunu ve tuzumu ekledim. Üzerine sütümü ilave ediyorum. Güzelce çırpıyorum. Üzerine üç yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Daha sonra karışımı iyice çırpıyorum. İçine biraz kırmızı biber, birazcık karabiber ilave ediyorum. Çırptığım karışımın içerisine karnabaharlarımı alıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum, her taraflarının bulanmasını sağlıyorum.
Burada dikkat ediyoruz karnabaharlarımızı dağıtmadan fazla karıştırıyoruz. Sonra karıştırma kabıma alıyorum. Tek sıra halinde diziyorum karnabaharlarımı. Karıştırma kabımdaki sosumun hepsini döküyorum. yüz seksen derece ısıttığım fırında birazcık yüzü kızarana kadar tutuyoruz arkadaşlar. Daha sonra kaşar vereceğiz. Karnabaharımızın güzelce yüzü pişti arkadaşlar. Daha tam pişme bitmedi ama pişmeye yakın artık. Üzerine kaşarını veriyoruz. Kaşar burada altmış gramla yüz gram arasında rendeleyebilirsiniz. Zevkinize kalmış. Şimdi fırına veriyorum. Kaşarları kızarana kadar bekletiyorum. Karnabahar gratenimiz pişti arkadaşlar. Çok nefis kokuyor. Bunu mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle size göstermek istiyorum. Bakın çok nefis, çok lezzetli oldu. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.